Bu çalışmayı yapmaktaki asıl amacımız çocuğun daha önce düğmeler ile çalışmış olduğu ilikleme becerisini desteklemek. Bunun için bu şekilde hazır ilmekleri olan yünümüz var. Bu şekilde işaretimiz ve makas. Materyali sunarken çocuğa hem düzünü hem tersini sunuyoruz ve ilk iki sırası örülmüş şekilde sunuyoruz. Bu da çocuğun hata kontrolünü yaparken önünde bir örnek olmasını sağlıyor. Ve çalışmaya başlıyoruz. Çalışmayı masanın üzerinde yapmamızın sebebi ara sıra bu şekilde düzeltmelere ihtiyaç duyacak olmamız. Evet. Çocuk daha önce matematik materyalleriyle çalışmamış olsa dahi eşit sayıda ilmek ayırabilir. Bunu ne şekilde yapıyoruz? Eşleştiriyoruz. Ve sıra sonuna işaretimizi takıyoruz. Yine soldan başlayarak ilikleme işlemini gerçekleştiriyoruz. Çocuk sıra sonuna geldiği zaman eksik kalan ya da artan ilmek olursa hatasının farkına varabiliyor bu işaret sayesinde. Burada iyice çekmemizin sebebi de hatasını daha iyi farkına varabilmesi için, yani örneğin daha düzgün oluşması için. Sıra sonunda işaretçiyi çıkartıyorum. Ve bu şekilde 4 sıra örüyorum. 4 sıra ördük. Şimdi sıra materyali yerine kaldırmaya geldi. Bunu çocuğun isteğine bağlı olarak iki şekilde yapıyoruz. Bunlardan ilki örülen kısımları sökmek.
Nereye kadar söküyoruz? Bu işarete gelene kadar. Bu işaretin amacı da bunu belirtmek. Bir diğer yöntem ise çocuğun ördüğü kısmı kesip çocuğa vermek. Bunu da şu şekilde yapıyoruz. Bu kalanına da, onu da tabii kapatmamız gerekecek. İpten gelen ilmeği ortasından şöyle göstereyim. Ortasından kesiyorum. Ve tabii bunu da kesiyorum. Bunu da içinden geçirerek düğüm atıyorum. Evet. Bunu da kesiyorum. Ve bu şekilde materyalimiz tamam.